Kurumsallaşmayalım. Bu konuda ben davayı kazanacağımıza yüzde doksan inanıyorum. Çünkü neden derseniz burada üç tane davayı kazandık. Başka daha bunun alternatifi yok. Ama biz birlik beraberliğimizi bozmayalım. Geceniz neşeli olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Bayramlar, iyi bayramlar diliyorum. Güzel bir birliktelik, güzel bir atmosfer. Herkese e, uzaktan gelenlere, herkese hoş geldiniz diyorum. Muhtarlığımız ve köyümüzün gençlik adına.
yirmi yıldır taş ocaklarıyla uğraşıyoruz. En son Kireçlik mevkiine kurulacak bir taş ocağı ile ilgili bir ÇED gerekli değildir raporu almışlar. Duyduk, mücadeleye başladık ama bir yerden başlamak gerekiyordu. Zor bir süreç. Bu süreci yürütmenin örgütlü olarak. Çünkü muhtar çok önemli. Biz muhtara ben hepiniz adına teşekkür ediyorum. Gecesini gündüzünü annesi hasta olduğu halde bizim peşimizi bırakmadı. Ben teşekkür ediyorum. Gençlere teşekkür ediyorum. Bugün bu akşam buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.